Herkese merhabalar. Bugün sizlere biraz dil eğitiminin öneminden bahsetmek istiyorum. Dil eğitimi deyince aklımıza ilk gelen tabii ki İngilizce öğrenmektir. Yıllardır bizim küçüklüğümüzden beri eğitim sistemimizin müfredatı içerisinde yabancı dil var. Özellikle de İngilizce var ve öğrenmeye çalışıyoruz. Ancak yabancı dil öğreniminde en gerekli şey tekrardır. Tekrar edilmediği sürece bunu bizim pekiştirmemiz mümkün değil. Çünkü sokağa çıktığımız zaman bu dili kullanmıyoruz zaten ve kullanılmayan her şey unutulmaya mahkumdur. O yüzden tüm diğer öğrenmeler gibi İngilizceyi de tekrar etmemiz büyük bir öneme sahip. Ama günlük koşturmacada işte gerek kurslarımız olduğu için gerekse işte ödevlerimiz olduğu için test çözmemiz gerektiği için, sınavlara hazırlanmamız gerektiği için her gün tekrar mümkün olamıyor. Ancak bu yine ara tatil döneminde benim tüm öğrencilerime tavsiyem her gün belli bir saat veya belli bir süre yabancı dil çalışabilirler. Tabii ki ana dilleri İngilizce ise İngilizce, başka dil öğrenen bir kurumdalarsa başka dil de olabilir. Ama tekrarlarını sık sık yapabilirler. Günde bir yarım saat eğer düzenli olarak yaparsak dil öğrenimi için yeterli. Çünkü çocuklarımız çok zeki, çok hızlı kelime öğrenebiliyorlar. Hafızanızda da çok güzel kalır. Her günde tekrar edildiği zaman şöyle bir iki hafta sonra falan şunu fark edeceksiniz. Zihninizde o tekrar ettiğiniz kelimeler kendiliğinden dönmeye başlayacak. Hani bir anda mesela bir eşyaya baktığınızda onun İngilizce karşılığını veya yabancı dil karşılığını da hatırladığınızı fark edeceksiniz. Bu tekrarla alakalı bir şey. Yine başka bir videomda da söylemiştim. Özellikle ezberleyemediğiniz kelimeler için yatmadan önce tekrar etmek ve ezberlemek çok etkili bir yöntem. Bu şekilde kelime hazneniz genişledikçe konuşma beceriniz de gelişecektir ve kalıpları öğrenirken çok daha rahat öğrendiğinizi fark edersiniz. O yüzden belli bir saat dilimi belirleyip ki insan her zaman için aslında sabit şeylerden hoşlanır. Yani mesela her gün kahvaltıdan sonra yabancı dil çalışacağım gibi bir rutine dönüştürürseniz bunu ve bu rutininizi gerçekleştirdikten sonra diğer aktivitelerinizi yaparsanız bu bir alışkanlık haline gelir ve işinize yarayan bir alışkanlık olmuş olabilir. Bunu ben öneriyorum. Hatta bunu yetişkinlere de öneriyorum. Örneğin ben de şu anda evde İngilizce tekrar yapıyorum. Geçmişte bildiğim gramer yapılarını tekrarlıyorum. Bol bol kelime ezberlemeye çalışıyorum. Çünkü kelime ezberi insana konuşurken, yazarken veya dinlerken büyük bir rahatlık sağlıyor. O yüzden ben de bu vaktimde bu şekilde kelimeler ezberleyerek değerlendirmeye çalışıyorum. Size de aynısını öneriyorum. Hatta bunu evde bir aile etkinliği haline dönüştürebilirsiniz. Sadece çocuklar değil, anne babalarla beraber, hatta büyüklerle, anneanne, babaanne, dedelerle beraber bunu yapabilirsiniz.
Bir kelime kutusu yapabilirsiniz. Birbirinize kelimeler sorarak oyunlar oynayabilirsiniz. Bu tip aktivitelerle bu işin daha da keyifli olduğunu göreceksiniz. Ve zamanla kelime hazneniz arttıkça öğrenme isteğiniz ve motivasyonunuz da artacak. Çünkü insan yapabildiği şeyleri yapmaya devam etmek ister. Bu motivasyon içinde başlangıçta biraz sabırlı olmak, biraz da emek vermek önemli. Emek verdikçe o yaptığınız şeyle ilgili geriye dönütler almaya başlarsanız zaten o noktadan sonra işimiz daha da kolaylaşır diye düşünüyorum. O yüzden bir an önce başlayalım. Bir kelime kutusu yapalım. Kelimelerimizi oraya atalım. Türkçelerini o yazdığımız kağıtların arkasına koyalım. Ve evde zaman zaman bununla ilgili egzersizler yapalım ama mutlaka bir yarım saat en azından şu anda internetten dinleyebiliriz. Pek çok İngilizce öğretim merkezinin işte sistemleri şu an için açık, ücretsiz, erişime açık, bunları kullanabilirsiniz. Yine Milli Eğitim'in içeriklerini kullanabilirsiniz veya kitap kaynak kullanarak önce bir çalışma yapıp sonra gün içerisine dağıtarak kelime ezberleme odaklı gidersek kendimize de çok güzel bir değer katmış oluruz sevgili çocuklar. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.